Jhon Duran Fenerbahçe'ye geldi. Abraham Beşiktaş'a geldi. Sane Galatasaray'a geldi. Objektif olalım, en verimli hangisi olur? Bu transferleri sırasıyla 1-2-3 diye sıralasaydım şu şekilde derdim. Jhon Duran 1, Leroy Sane 2, Tammy Abraham da 3 derdim. Şimdi yaş olarak baktığımız zaman Jhon Duran 21 yaşında, Sane 29 yaşında bir futbolcu. Ne olursa olsun genç jenerasyon her zaman geleceğe yönelik daha faydalıdır. Aston Villa'dayken izledim. Patlayıcı kuvveti olan modern bir forvet olduğunu söyleyebilirim. Evet, Leroy Sane de çok başarılı. Dünyada sayılı kanatlardan olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu güncel form için kısa vadede Leroy Sané'den çok fazla Galatasaray destek alsa da uzun vadede Jhon Duran'dan Fenerbahçe çok fazla yarar bulacaktır diye düşünüyorum. Tammy Abraham'ı ben çok beğeniyorum bu arada. Roma'da Mourinho'nun kilit oyuncularından bir tanesiydi. O sezonda 30'a yakın gol atmıştı ama sakatlıklarla boğuşan, istikrarsız ve disiplin konusunda sıkıntılar yaşayan bir oyuncu. Bu yüzden 3. sıraya koydum. Beşiktaş'a katkı sağlar mı? Kesinlikle katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bir tık sorun yaratabileceğini de düşünüyorum. Çok kaliteli, özellikle kafa toplarının hakimiyeti inanılmaz. Beşiktaş'a çok büyük katkı sağlayacaktır. Ama objektif olmak gerekirse Jhon Duran, Leroy Sane ve Tammy Abraham olarak yapabilirim. 3 büyüklerin tüm taraftarlarını yoruma bekliyorum. Bir sıralama yapsaydınız nasıl yapardınız? Ama objektif olmanızı da diliyorum. Yorumlarda buluşalım ve bu tarz videoların devamı için de takip etmeyi unutmayın.